İnsan bu, su misali Kıvrım kıvrım akarya Bir yanda akan benim Öbür yanda sakarya Su iner yokuşlardan Hep basamak basamak Benimse alın yazın Yokuşlarda susamak Her şey yakar Su, tarih, yıldız İnsan ve fikir Oluklar çift Birinden nur akar Birinden kir Akışta demetlenmiş Büyük küçük Kainat Şu çıkan buluta bak Bu inen suya inat fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor, yokuşu sökmek için. Sana mı düştü büyük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki sakarya. Bin bir başlı kartalı nasıl taşır kanarya. İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hamal. Hamallık ki sonunda ne rüçbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş aşktan ve ayrılık anadan, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya dövülmek vakti bu an. Keke şanlara kaçmış eski günleri an. Hani Yunus Emre ki geziyordu. Hani ardına Çil çil kubbeler serpen ordu. Nerede kardeşlerin? Cömert Nil, Yeşil Tuna, Giden şanlı akıncıyım Ne gün, ne gün döner yurduna. Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tek bir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bir? Bütün bunlar sendedir bu girift bilmeceler. Sakarya, döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. insan üç beş damla kan, ırmak, üç beş damla su. Öyle bir hayata geldik ki hayata korumuş bu su. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. İster sizi kim deriltecek, kaftanı assalar belki de çeker bir kıl. Bu ifretten sualini, kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğum, masum Anadolu'nun. Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunu. Gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar. Kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, böyle gelmiş bu dünya, böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, Aya kalk Sakarya. <laughs> Teşekkür ederim.